Merhaba.
Merhaba, e, nasıl yardımcı olabilirim?
Siz Demet olmalısınız.
De, e, pardon, tanışıyor muyuz?
Abim sizden bahsetmişti de.
A, abiniz?
Ya affedersiniz, ben kendimi tanıtmadım. Ben Zeynep, Tekin'in kardeşiyim.
Aa, memnun oldum. Ben de, de Demet. <laughs>
Çok sıcak değil mi bugün?
Oh, felaket.
Abim yok mu?
Abiniz şey, bir yere kadar gitti ama e, bir, birazdan gelir.
Bir sorun mu var?
Yok yok, hiçbir sorun yok. İyi misin?
Biraz başım döndü de fazla su içtim sanırım.
Ha, <laughs> bu kötü bir şey değil ki.
Eğer böbrek hastasıysanız kötü oluyor biraz. İki diyaliz arasında fazla sıvı tüketmemem gerekiyor da.
Geçmiş olsun. Şimdi iyi misin? Yardımcı olabileceğim bir şey var mı?
İyiyim iyiyim. Yalnızca abimin haberi olmasın, o çok fazla abartıyor.
E, haksız da sayılmaz ama yani sonuçta diyalize bağlanıyorsun.
Ya, bütün klasikleri orada okudum ben.
<laughs>
Bir kütüphaneden farksız. Üstelik orada yüksek sesle konuşabiliyorsunuz. <laughs>
Kitap sıkıntınız da hiç yok.
Hiç yok. <laughs> Abim sizden bahsetmişti ama bu kadar güzel olduğunuzu söylememişti.
<laughs> Teşekkür ederim.
Buraları da çok güzel yapmışsın.
Zeynep. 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 Zeynep.
Siz nesi oluyorsunuz?
Ben, ben abisinin dükkanında çalışıyorum. Bugün biraz fazla su içtiğini söylemişti ama.
Tansiyon sorunu yaşıyor. İki diyaliz seansı arasında böbrek hastalarının aşırı sıvı almaları bu tip sorunlara yol açabilir.
Evet ama durumu ciddi değil, değil mi?
Yok değil. Biraz serum takviyesiyle kendine gelecektir. Ama bu arada siz de yakınlarına haber verseniz çok iyi olur.
Haber vereyim ben. Haber vereyim. Vermesine de telefon numarası yok ki bende. Hem zaten telefon numarası olsa bile benim şu anda kendisine ulaşmam imkansız.
Demet nerede?
Ne bileyim abi, arkada da olamaz, kapı kilitli.
Ya polisler seni götürürken gördü mü acaba? Kaçıp gitmiş olmasın?
Ya inanamıyorum. Kadına dükkana göz kulak ol diyoruz. Bir de açık bırakıp gidiyor ya.
Tekin Bey, size çok kötü bir haberim var.
Nedir?
Ee, kız kardeşiniz aniden fenalaştı. Çalışan bayan arkadaşlarını apar topar hastaneye götürdü.
Hangi hastanede?
Merkezdeki.
Tekin bizi de bekle.
Sinan sen dükkana göz kulak ol.
Sen göz kulak ol.
Ben daha kıdemliyim kardeşim.
Saçmalama, yok öyle bir şey.
Tamam neyse al şu anahtarı kilitle dükkanı gel arkamdan.
Abi, ya abicim anahtar sende, sen kilitlesene.
Adam gitti hala laf yarıştırıyorsun. Yürü be yürü.
Ya sen benimle yarıştırıyorsun, sen yürü hadi.
Evet.
Allah Allah.
Arkadaşlar beni unutuyorsunuz.
Bak adamı içeride unuttun.
Ben mi unuttum, sen unuttun.
Abicim sen de bizle beraber çıksana ne bekliyorsun?
Hadi dayı sen de hadi.
Allah Allah.
Hah. Durum şimdi iyi ama değil mi doktor bey?
Hastanın durumu gayet iyi. Perhizini bozmuş biraz. Dikkat etmek gerekiyor.
Çok teşekkürler.
Şimdi buyurun hastayı görebilirsiniz.
Sağ olun.
Abim nerede?
Gelecek. Gelecek merak etme.
Canım benim. Canım buradayım, yanındayım. Hep yanında olacağım, merak etme.
Abi özür dilerim. Dikkatsiz davrandım.
Bunları konuşmanın sırası mı şimdi tatlım? Ben yanındayım. Sen güzelce dinlen şimdi, tamam mı? Güzelce dinlen bir tanem. Canım benim. Ah benim canım. Güzelim.
Doktor iyi olduğunu söyledi. Aa Tekin Bey. Zeynep birdenbire bayılınca ben hemen acile getirdim. Dükkanı açık bıraktım.
Bırak canım şimdi dükkanı falan. Sen olmasan kardeşim çok daha kötü bir durumda olabilirdi. Sana nasıl teşekkür edeceğim bilmiyorum.
Yok canım. Kim olsa aynı şeyi yapardı.
Zeynep benim bu dünyadaki en değerli varlığım. Onun için ne olsa yaparım. Sana borçlandım.
Hayır canım, ne borçlanması? Ben yapmam gerekeni yaptım o kadar.
Ona bir şey olsa ne yaparım bilmiyorum.
Ay lütfen endişe etmeyin artık. O iyi. Üzmeyin artık kendinizi.
Buraya gelene kadar aklımdan neler geçti bir bilsen.
Bitti. Hepsi geçti. Hepimiz sevdiklerimiz söz konusu olduğunda aklımızı kaybediyoruz.
Tekin. İyi mi Zeynep?
İyi, iyi. Demet sayesinde daha iyi. Çok şükür.
Ya.
Ha Tekin Bey, benim artık gitmem lazım müsaadenizle.
Tabii ki. Tekrar teşekkür ederim. Bu arada bu dükkanda olan kargaşa için kusura bakma. Yanlış bir anlaşılma olmuş.
Biliyorum.
Nasıl yani? Nereden biliyorsun?
Şey, levhayı sattığınız kadın siz yokken dükkana geldi. Galiba bir yanlış anlaşılma olmuş, nasıl yardımcı olabilirim diye. E, o anlattı.
Hay Allah canım benim ya. Sen de kim bilir ne düşünmüşsündür polisler geldiğinde ama bazen olaylar göründüğü gibi olmuyor. Sen de biliyorsundur.
Haklısınız.
Tekrar teşekkür ederim. Yani sen olmasaydın kardeşim şimdi kim bilir ne durumda olurdu.
Abicim ne konuşuyor bunlar hala orada?
Ne konuşacaklar canım? Kadın Zeynep'in hayatını kurtarmış yani. Ben olsaydım kulu kölesi olurdum.
Abartmayın Allah aşkına ya. Alt tarafı bir ambulans aradı. Herkes yapar onu.
Abicim ben bu kadını bir yerden hatırlayacağım ama nereden hatırlayacağım?
He Sinan he. Her gördüğün sakallı deden ya.
Oğlum ben senin gibi miyim ya? Ben bir insanı gördüğüm zaman böyle scanner'la tarar gibi tarar, hafızaya atarım. Gereğini yaparım yani. Beyin bedava. Tanıdığım zaman görürsün.
Sendeki beynin bedava olduğu kesin de.
Tekin Bey kim acaba?
Buyurun benim.
Çiçekleriniz vardı da danışmaya bıraktım. Buyurun imzalar mısınız? Buyurun bu kartınız.
Sağ ol. Bir saniye.
Teşekkür ederim abi, geçmiş olsun.
Sağ ol.
Kimdenmiş?
Haşmet.
Bu adam da maşallah ensemizden düşmedi ha.
En azından kibar adam.
Ton bağlamasın, ben o zaman göreceğim kibar mı değil mi?
Filiz, bak ne olursa olsun Zeynep'in yanında konuştuklarımıza dikkat edelim, olur mu?
Tamam, haklısın, affedersin Tekin.
Tamam. Beyler, siz de bir an önce gidin bir keşfe çıkın. Şu tombak hala aynı evde mi değil mi öğrenelim. Yoksa yeni yerini öğrenmek zorunda kalacağız.
Merak etme abicim, hemen gideriz. Verdiğimiz sudan memnun kalıp kalmadıklarını anlarız değil mi Sinan?
Aynen.
Tamam tamam. Yani şu gece şu işi bitirelim, başımıza bela oldu.
Tamam usta. Biz bir iki saate kadar bilgiyle döneriz.
Tamamdır. Hadi kolay gelsin.
Benden istediğin başka bir şey var mı?
Yok, şu anda yok canım. Ama bu akşam ben yokken Zeynep'in yanında olursan çok memnun olurum.
Ya kalmaz mıyım? Tabii kalırım.
Sağ ol Filiz. Ailemden biri gibisin gerçekten.
Filiz abla. Filiz abla.
Ya canım, iyi misin tatlım? Ağrınsızın mı var? Çağırayım mı doktoru?
Yok yok iyiyim, merak etme. Abim nerede diye soracaktım.
Abim bugün çok yoruldu. Onu eve gönderdim dinlensin diye. Ben kalacağım seninle bu gece. Olmaz mı?
Abim çok kızdı mı?
Zeynep'ciğim aşk olsun. Saçmalama. Hiç olur mu öyle şey? Abin seni her şeyden çok seviyor. Sen söyle bakayım, nasıl gidiyor seninkiyle? Hı?
Abimin haberi yok değil mi?
Saçmalama, söyler miyim hiç? Aramızda sır bak.
Sence tanıştırayım mı abimle?
Yok. Daha erken, böyle biraz daha zaman geçsin. Senin için bir doğru kişi olduğundan emin olalım. Ondan sonra söyleriz.
Tamam. Ya ben sen olmasaydın ne yapardım? Kimle dertleşirdim?
Ya öyle deme. <laughs> Yerim ben seni. Canım benim.
Tekin Bey kim acaba?
Buyurun benim.
Çiçekleriniz vardı da danışmaya bıraktım. Buyurun imzalar mısınız? Buyurun bu kartınız.
Sağ ol. Bir saniye.
Teşekkür ederim abi, geçmiş olsun.
Sağ ol.
Kimdenmiş?
Haşmet.
Bu adam da maşallah ensemizden düşmedi ha.
En azından kibar adam.
Ton bağlamasın, ben o zaman göreceğim kibar mı değil mi?
Filiz, bak ne olursa olsun Zeynep'in yanında konuştuklarımıza dikkat edelim, olur mu?
Tamam, haklısın, affedersin Tekin.
Tamam. Beyler, siz de bir an önce gidin bir keşfe çıkın. Şu tombak hala aynı evde mi değil mi öğrenelim. Yoksa yeni yerini öğrenmek zorunda kalacağız.
Merak etme abicim, hemen gideriz. Verdiğimiz sudan memnun kalıp kalmadıklarını anlarız değil mi Sinan?
Aynen.
Tamam tamam. Yani şu gece şu işi bitirelim, başımıza bela oldu.
Tamam usta. Biz bir iki saate kadar bilgiyle döneriz.
Tamamdır. Hadi kolay gelsin.
Benden istediğin başka bir şey var mı?
Yok, şu anda yok canım. Ama bu akşam ben yokken Zeynep'in yanında olursan çok memnun olurum.
Ya kalmaz mıyım? Tabii kalırım.
Sağ ol Filiz. Ailemden biri gibisin gerçekten.